Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim on ve onun katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle ilmeklerimi attım. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci modelimiz artı iki demiştik. Toplamda yirmi iki ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümü attım. Fazlalık ipimi de aldım ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmiyorum. Siz dilediğiniz lastiği geçebilirsiniz. Direkt modele geçeceğim. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. dört tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. Normalde modelin arasında sekiz tane ters oluyor. Burası kenar olduğu için kenarda kenar ilmeğinden sonra dört tane ters ördük. Şimdi sekiz tane ters örüyorum. Evet, sekiz tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar iki tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, Yine şöyle dört ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Bakın biri bu, biri de burası. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Düz görünen ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra dört tane düz ilmeğim vardı. Düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. İki modelin arasında sekiz tane düz ilmek var şu anda. Yani ön yüzde ters, arka yüzde düz oluyor. İpi benden yana aldım. iki tane ters ilmeğim var. İpimi arkaya aldım. Yine dört tane düz. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğimi de burada ters örüyorum. Modelin ön yüzündeyim şu anda. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki, bu sefer üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ters ilmeğin birini düze çeviriyorum şimdi buradan. bir, ikinci düzüm, üçüncü düzüm. Buradan da bir tane ters ilmeği düze çeviriyorum. dört tane düz ördük bu sefer. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ördüm. Bu sefer modelimin arası için, çünkü buradaki ters ilmeği de düze çevireceğim şimdi. Düz ördüm. Bakın bunu da bir, iki, üç, bu ilmeğimi de düze çevirdim. dört oldu. Burada kalan üç ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmeğim düzdü. Üçünü düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın bu sefer dört ters ilmeğim var. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. Yani arka yüzde ne görüyorsak onu örüyoruz şu anda.
Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. <clears throat> Evet, bakın şu anda görüntümüz bu şekilde. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpi benden yana aldım yine. Bir. Bu sefer iki tane ters ördük kenar ilmeğimizden sonra. İpimi arkaya aldım. Bu ters ilmeği düze çeviriyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan da bir ilmeği düz ördük. Devam ediyorum. İpi benden yana aldım. Arada bir, iki, üç, dört ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ilmeği de düze çeviriyorum. Bu bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da düze çeviriyorum. altı oldu. İpi benden yana aldım. iki tane ters ilmeğim var. İkisini ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. Şimdi arka yüzde ne görüyorsam onu öreceğim. Daha sonra yine aynı işlemi tekrar edeceğim. Bu arada iki tane ilmek, ters ilmek kalana kadar aynı işleme devam edeceğiz. Ben kamera arkasında örüp geliyorum. Evet, ben şöyle kamera arkasında ördüm. Şimdi anlatayım size ne yaptığımı. Bakın buradaki düz ilmeklerimiz sekiz tane oldu. Arada iki tane ters ilmek kaldı. Kenarlarda da birer tane ters ilmek kaldı. Şimdi modeli şekillendireceğiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Burada bir tane tersim vardı. Ters ördüm. Daha sonra bakın bu arkadan şu dördüncü ilmeğimi alıyorum bu şekilde. Dördüncüyü arkadan şişime taktım. Çıkarıyorum ilmeklerimi. Şimdi bu ilmeğimi ters örüyorum. Yani dördüncü ilmeği en başa aldık. İpi arkaya aldım. üç ilmeği düz örüyorum. Devam ediyorum. Bakın şimdi de önden şu ilmeği almıyorum. Şu üç ilmeği şişime taktım. Bu sefer buradaki baştaki ilmeği sona alıyorum. Şu şekilde İpim ayrıldı. Evet. Tekrar ilmekleri şöyle şişime aktardım, sol şişime. Şimdi bu ilmeklerin üçünü düz örüyorum.
Bakın üç ilmeğimi düz ördüm. Ee, buradan bu tarafa aldığımız tek ilmeği ters örüyorum. Birinci ters ilmeğimiz, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim. Devam ediyorum. Bakın burada yine düz ilmeklerimdeyim. Arkadan dördüncüyü alıyorum. Çıkardım ilmeklerimi. Bu üç ilmeği sol şişime aktardım. Bu başa aldığım tek olan ilmeği ters örüyorum. Böylelikle de arada dört ilmeğim olmuş oldu. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. Şimdi buradakini en sona alacağım. Bunun için de ön yüzden üç ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Bakın çıkardım. Bu tek ilmeği arkadan en sona alıyorum şöyle sol şişime yani. Tekrar bu ilmekleri de sol şişe aktarıyorum. Bu üç ilmeği düz örüyorum. Buradan e, arkadan aldığım ilmeği de ters öreceğim. Şimdi bakın. Bir, iki tane ters oldu kenarda. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Modelimizi şekillendirmeye başladık. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bakın bu ilmeğim düz. Bunu da düze çevirdik. Yani arka yüzde düz görünüyor şu anda. Ön yüzde ters. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Tekrar bakın bu ilmeğim de düz. bir, iki, üç. Bu ilmeğimi de düz ördüm ve dört oldu. İpi benden yana aldım. Tekrar altı ilmek ters arka yüzde. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir, iki ilmeğim kenarda ters. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bakın modelimiz şekillenmeye başladı. Yavaş yavaş devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana aldım. İki ters ilmeği ters örüyorum. Bu sefer üçüncüyü arkadan alıyorum. Üçüncü ilmeğimi bakın şu şekilde. Devam ediyorum. Dediğim gibi bakın arkadan üçüncüyü aldım. Yine şöyle baş tarafa geçirdim. Bu ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeği düz ördüm. Bu sefer bu baştaki ilmeğimi sona getireceğim. Onun için şöyle önden bu iki ilmeği sağ şişime aldım. Bunu da arkadan şöyle sol şişime geçirdim.
İlmeklerimi şu ikisini düz ördüm. Tek olarak arkadan geçirdiğim ilmeği yine ters örüyorum. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördük. E, ortada şimdi altıncıyı alıyorum buradan. Şöyle arkadan alıyorum yine. Bunu da ters ördüm. altı tane ters oldu arada. iki ilmeği düz ördüm. Yine bakın bunu bıraktım. Şu ikisini önden alıyorum. Bu ilmeğimi şöyle arkadan sol şişime aktardım. Bu ikisini tekrar sağ şişime, sol şişime aldım ve ikisini yine düz ördüm. Arkadan dolandırdığım ilmeği ters örüyorum. Böylelikle kenarda üç tane ters ilmeğim oldu. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Modelimiz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Devam ediyorum. bir, iki, üç ilmeğimi bakın düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğim ters. Ne görüyorsak şu anda onu örüyoruz. <clears throat> Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine dört ilmek ters. İpi arkaya aldım. üç ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Şöyle göstereyim size. Bu işlemi sonuncu kez tekrar ediyoruz. Şimdi ipi benden yana aldım. iki, üç ilmek ters. Şu kenar ilmeğim haricinde. Bakın bu sefer ikinci ilmeği alıyorum. Bu şekilde düz ilmeklerimizi bitirmiş olduk. Şöyle yerlerini değiştirdim. Bunu ters ördüm. Bunu da düz ördüm. Tekrar bakın bu sefer e, baştakini sona alacağız. Şöyle yapalım. Pardon, önden alacaktık. Şimdi bu düz ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Arkadan dolandırdığım ilmeği ters. bir, şöyle iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi bakın yine bu ilmeğimin yerini değiştirince ters olarak örüyorum. Bu ilmek değiştirme işlemini üç kez tekrar ediyoruz ve modelimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Bakın yine kenarda dört ilmeğim oldu. dört tane ters. Evet. Şöyle göstereyim size. Modelimizi şekillendirdik. Şimdi arka yüzden de örüyorum. Arka yüzden de ne görüyorsak onu örüyoruz. Yine bakın düz ilmeklerimi düz. Şöyle iki tane tersim kaldı. Bu ikisini ters örüyorum. Tekrar bir, iki, üç. Bir sonraki modeli kurabilmek için bu arada sekiz tane e, ters olması gerekiyor ön yüzden yani. İkisini ters ördüm. Tekrar kenardaki dört ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Böylelikle de bir modeli bitirmiş olduk. Şimdi yine model kuracağız. Şöyle elimi altını tutarsam daha iyi göreceksiniz. Evet, şimdi yine model kuracağım ve modeli şu orta kısma kuracağım. Bu iki ilmeğe. Şimdi ikinci modeli nasıl kurduğumu göstereyim size. Zaten ondan sonrası yine e, bunun sırasını takip ederek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sefer bir model kuracağız. Ben şu an modeli küçük başladığım için. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört. Bakın şu ilmeğimi de ters örüyorum. beş. Şunu da ters örüyorum. altı. Şimdi bakın ortadaki sekiz ilmeğe geldim. Şöyle anlatayım size. Şu üçünü ters örüyorum yine bakın. Bu şekilde daha kolay anlayabilirsiniz. bir, iki, üçünü ters ördüm. Ortadaki iki taneyi düz ördük. Yani buraya yeni modeli kurduk. İpi benden yana aldım. Bakın burada yine üç üç ilmeğim kaldı ters. bir, iki, üç. Buradan sonrasında ters örüyorum. İkinci modeli kurduk dediğim gibi. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Evet arkadaşlar, bundan sonra daha devam etmeyeceğim. Videom çok uzun oldu zaten. Ee, dediğim gibi bir modeli bitirdik. Burada da ikinci modele başladık. Yine işlem aynı. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Burada alt kısmına lastik çalıştım.
Şöyle elim altında tutarsam daha güzel anlayacaksınız. Evet. Bakın burada dört model üzerinden denedim. Birinci sırada dört model, ikinci sırada aralara yaptığımız için üç oldu. Üçüncü sırada tekrar dört model kurulacak. Model bu şekilde devam ediyor. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle modelimizin arka yüzünü de göstereyim size. Bakın arka yüzünün de ayrı bir görüntüsü var. Şu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden çok güzel çeyizlik yelek olur. Yine e, kazak yapımında, süeter yapımında, yelek yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz gayet güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.